Arkadaşlar. Burada ne yaptı? İki sayı veya başka iki tane kelimeyi birleştirdi.
Birleştirdi hocam.
Süleyman Yuvakgil yazdı. İsteseydim bunu mesela bir tane boşluk bırakırsam Süleyman'dan sonra, bakın bir tane boşluk bıraktım. Şu an şurada boşluk yok. Çalıştırıyorum. Bakın boşluğu da koydu yazdı. Gördünüz mü? Buraya iki tane üç tane boşluk bırakırsam o şekilde de yine yazar. Yani birden fazla şeyi birleştirmeye yarıyor. Burada bu da böyle güzel bir özellik. Mesela şöyle bir şey de olabilir tabii ki burada. Artı artı ikinci tarafa da artı koyardın. Süleyman ve yirmi artı elli derdin. Birleştir derdin. Süleyman yetmiş. Onun yerine Süleyman yetmiş yerine şuraya mesela yukarıda bir işlem yaptırdın. Sonuç eşittir derdin. elli artı e, yirmi artı elliyi birleştir ve yaz. Bakın topla ve yaz. Sonuç elli yetmiştir diyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu şekilde de yine işlemler yapacağız. Mesela diyeceksin ki birinci sayıyı girin, ikinci sayıyı girin. E, birinci sayın yirmi olacak, ikinci sayın elli olacak. İki sayıyı birleştirip toplayacak ve sonucunu ekrana yazdıracak. Burada bir anlaşılmayan bir nokta var mı? Yoktur diye düşünüyorum. Mesela elmanın birinci harfi.
Yok hocam.
Bakalım neymiş? Elmanın birinci harfi nedir diyor. Koydum buraya. Çalıştırdım. A, E çıktı arkadaşlar. Gördünüz mü? Peki ben buraya üçüncü harfini yazsam ne olur? Ne çıkar? M. Bakın. Şuraya Süleyman yazsam. Buraya Süleyman yazıyorum. Bakın üçüncü harfi L. Peki e, Süleyman'ın altıncı harfi ne? Buna bakalım. M. Hocam bu ne işe yarıyor? Şimdi biz bunu, siz bankalarla çok fazla işlem yapmıyorsunuz. Hani daha yaşınız küçük, bankayla bir işlem yapmadığınız için e, çok o konuda hakim değilsiniz ama bankadan biri sizi ararsa örneğin ya da bankayla konuşurken bir işlem yaptıracakken size şunu sorarlar. İşte annenin kızlık soyadının beşinci harfi nedir? Söyle bize. Annenin kızlık soyadı. Annenin kızlık soyadı ne demek? Annenin babanla evlenmeden önceki soyadı. Yani dayıngilin soyadı nedir? Orada e, var mı annesinin evlenmeden önceki soyadını bilen?
Evet hocam.
Ne senin annenin evlenmeden önceki soyadı?
Küçük aslan.
Bir daha yüksek sesle söyle.
Küçük aslan.
Küçük Atlas.
Aslan.
Küçük Aslan. Böyle mi?
Evet hocam.
Mesela Küçük Aslan'ın banka sorar sana, der ki şöyle. Buraya Küçük Aslan. Bankanın önünde çıkar kendisi arkadaşlar. Çünkü siz bankaya daha önceden bunları veriyorsunuz. Küçük Aslan. Buraya sorar. Şurada yukarıda der ki gelir buraya da şöyle der. Annenin Annenin evlenmeden önceki soyadının e, <clears throat> işte beşinci harfi nedir? Böyle bir soru sorar size. Sen de şuraya beş yazarsın. Cevap verirsin. Soruyu sordu. Annenin evlenmeden önceki soyadının beşinci harfi ne? K. Hop çıktı. Ya da buraya şöyle bir şart belirtirsin. E, dersin ki soruyu sor, soruyu sordurtursun şöyle. Hop. Şurayı kopyalayalım. Şuraya yapıştıralım. Şunu silelim. Bu gitsin. Annenin e, evlenmeden önceki e, soyadının beşinci harfi nedir? Dersin ki eğer cevap, bakın eğer boşluk eşittir boşluğumuzu koymamız lazım tabii ki. Nerede? Burada. Eğer cevap e, küçük aslanın beşinci harfine eşitse, bakın şunu da ikinci tarafa koydum. Direkt harfi yazmadım. Bakın küçük aslanın yerindeki beşinci harfi ne? K. K yazmadım. Direkt bunu koydum. Küçük aslanın beşinci harfine eşitse doğru de. Bakalım çalıştıralım. Annenin evlenmeden önceki soyadının beşinci harfi nedir? K yazdım arkadaşlar. Ve Enter'a tıkladım. Bakın doğru dedi. Bir daha tıkladım. L yazdım. Yanlış demedi. Neden? Çünkü yanlış ifadesini buraya eklemedim. Eğer ise değilseyi koysaydım o zaman yanlışı da bu şekilde hesaplattırabilirdim. Bu da yine diğer bir güzel özelliklerden bazıları. Yani kullanabiliyoruz bunları da. Elmanın uzunluğu. <clears throat> Burada da karakter sayısını belirliyorsunuz arkadaşlar. Hani e, bazen şifre girersiniz telefonda veya bilgisayarda. İşte e, nedir? En az dört karakter olsun ya da en az beş karakter olsun der. Küçük aslan kaç karakter? Küçük aslan K bir, Ü, Ç, Ü, K on karakter arkadaşlar bu. on karakterlik bir uzunluğu var. Bakalım bunu nasıl hesaplattıracağız? Şöyle gelelim. Elmanın uzunluğu diye sor ve bekle diyor. Tabii böyle sorar ve beklerse işlem çalışmaz. Bize şey lazım diye düşün lazım. Çalıştırdım. Bakın dört dedi. Gördünüz mü? Geldim buraya. Ahmet boşluk eve boşluk gitmiştir. Nokta. Sizce bu kaç karakter oldu arkadaşlar? Bana söyleyebilecek olan var mı?
Bir dakika hocam.
Üç hocam. Üç hocam.
Üç.
Herkes üç mü?
Üç.
Herkes üç mü diyor? Bakalım bir çalıştıralım üç mü?
Evet hocam.
yirmi geldi cevap. Neden yirmi? Harfleri bir sayın arkadaşlar. Ahmet beş harf. Eve üç etti mi sana sekiz? Gitmiştir de dokuz harf. sekiz dokuz daha on yedi. Bir de nokta var. on sekiz. Ahmet'le Eve'nin arasında bir boşluk var. on dokuz. Eve ile gitmiştir arasında bir boşluk var. yirmi. Bakın karakter demek oradaki e, kelime sayısı değildir arkadaşlar. Karakter oradaki harf sayısı, noktalama işareti veya boşluk sayısına karakter denir. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hocam.
Peki gitmiştir. Böyle. Ya küçük aslanı koysaydık orası kaç karakter olacaktı? on karakter olacaktı. Bakın bu da diğer bir özelliği. Bakalım burada başka neyimiz var? Ee, elma bir içeriyor mu? Bakalım. Bakın bu da güzel bir şey. Elma bir içeriyor mu? Çalıştır. False değeri döndü. Neden false değeri döndü? Söyleyebilecek olan var mı? Var mı buna bir cevap verecek olan? Arkadaşlar bu da şudur. Yani elma kelimesinin içerisinde bir yazıyor mu? Yazıyor mu sizce?
Hayır hocam.
Hayır hocam.
E yazmıyor. Bakın o yüzden false değeri dönüyor.
Yazmıyor.
E, E yazsam bakalım ne dönecek? Bakın true döndü. Elmanın içerisinde E harfi var. Peki M var mı? M. Bakalım. Bakın false dedi.
Var.
M diye bir şey yok. L diye bir şey var. E, L, M. Bak şöyle olsaydı L'yi koysaydım peki şimdi true değeri dönerdi. Çünkü E ile M'nin arasında bir L harfi var. Sen buraya M yazamazsın. Anladın mı? Bak şöyle olabilir mesela. Ma olabilir. Çalıştır. Bakın true döndü. Gördünüz mü? Elmada ma. True döndü. Hiçbir sıkıntı yok. Çalışır. Anlaşıldı mı? Yani içeriyor mu? Mesela Süleyman kelimesinin içerisinde ma içerir mi?
Anlaşıldı.
Çalıştırdım, içerir. Neden? Ma diye bir şey var bakın. Mandan. Peki ne içerir mi? Ma, M ne içerir mi? Bakın M N. Bakın false döndü. Ama şöyle olsaydı, bakın şöyle olsaydı, ikinci tarafa veya'yı koysaydım, buraya deseydim ki şu birinci boşluğa, hmm, evet. O zaman e, olmadı. Dur, niye olmadı? E, şöyle olmadı.
Bir tane şey koymamız lazım. Bakalım. Yok, evet. O, o onu yemedi. Bunu yemedi. Çünkü şuraya direkt yazamıyorum. Yazacağım bir şey koymam lazım. O yüzden bu olmadı. Başka bir şey koyabilir miyim diye düşünüyorum. Bir tane boşluk olsa sıkıntı yok. Ama evet, koyamıyormuş. Bakın böyle de bir değer çalıştırabiliyoruz. Bir diğer özelliklerinden bir tanesi mesela mod değeri dediğimiz bir şey var. Bu matematiksel bir işlem. Bunu anlatmayayım. Şimdilik size gelmez. Yuvarla var. Bakın mesela yuvarlayı da e, şu şekilde yine yapabilirsiniz. Yuvarla. Kaçı yuvarla? Mesela on dokuz nokta dört. Yuvarlamak ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle bir şey.
Evet hocam.
Mesela on dokuz size biri sorar. Der ki ya elindeki su kaç litre? Sen on dokuz nokta dört litre demezsin. on dokuz litre der geçersin. Ya da yirmi litre der geçersin. Yani o küsürleri pek anlatmazsın. Mesela şöyle sıfır sıfır olsa. Der miydin on dokuz nokta işte dört yüz bin litre. Böyle bir şey der miydin? Demezdin. on dokuz litre.
Hayır.
Ya yirmi litre, işte yirmi bir litre der geçerdin. İşte bu da aynı mantık arkadaşlar. Mesela bakın on dokuz nokta dört yüz, dört yüz bin gibi bir sayıyı on dokuza yuvarladı. Peki burası şöyle olsaydı dört değil de beş olsaydı kaça yuvarlayacaktı? Bakın
On dokuz buçuk.
yirmiye yuvarladı. on dokuz buçuk demiyor, artık yirmiye yuvarlayıp yirmi deyip geçiyor. Ya da burası yedi olsaydı yine yirmiye yuvarlayacaktı. Ama burası üç olsa arkadaşlar on dokuza yuvarlayacak. Yani on dokuzdan sonra noktadan sonraki sayı eğer beş ve beşin üstündeki sayılarla başlıyorsa on dokuzu yirmiye yuvarlıyor. Eğer bu taraftaki sayı beşten küçükse bunu direkt on dokuz olarak yuvarlayıp söylüyor. Yuvarlamak budur. Ee, onun dışında mutlak değer var arkadaşlar. Bakın bu da güzel bir özellik. Bunu koydunuz buraya. Mutlak değer matematiksel bir işlem. Negatif sayıları pozitif sayı yapmaya yarar. Ee, o yüzden çok bunu anlatmak istemiyorum. Kafanız karışmasın diye ama şöyle bir gösterelim. İki çizgi arasında bir eksi beş değeri varsa bu mutlak değer demektir. Bu dışarıya çıkarken beş diye çıkar arkadaşlar. Yani sayıyı pozitif yapmak için kullanılan bir olaydır. Buraya ben eksi beş yazarsam mutlak değerini al dediğim zaman ekrana beş yazısını çıkartır. beş yazsam da beş çıkartır. Sıkıntı yok. beşe de beş çıkartır. Çünkü zaten beş pozitif bir sayıdır. Mutlak değerin yanındaki üçgene tıklayınca şu küçük aslanı silelim. Ee, sizin için görüntü kötü gelmesin. Evet gitti. Aşağıya yuvarla dediğimiz az önce mesela on dokuz virgül yedi yazsanız bile bunu aşağıya yuvarlayacak. Yani on dokuza yuvarlayacak. Yukarı yuvarla dersen yirmiye yuvarlar arkadaşlar. Burada başka ne var? Karekök var. Ee, karekök mesela yirmi beşin karekökü beştir arkadaşlar. Bunu çıkaracak.
<clears throat> Sin, kosinüs, tanjant gibi değerler var. Bunlar matematiksel değerler ve şimdi anlatmaya gerek yok. Ama şunu anlatayım mesela. on üstü demek, onun üstüne şu şapkalı olan yere yirmi beş yazacak demektir. Bakın bir E gibi bir sayı geldi. Çünkü bunu yazamadım. Şöyle on üzeri on diyelim. Bakın on tane sıfır attı sonu A. Bu işlemleri de yine buradan yapabiliyoruz. Genel olarak operatörleri anladık mı? Arkadaşlar operatörleri az çok anladık değil mi?
Evet hocam.
Evet hocam.
Tamam. Arkadaşlar